Megamek'ten herkese merhaba. Olaylı magazin haberlerimizle karşınızdayız. Hazırsanız ilk haberimizle başlayalım. Hadise tatil pozlarıyla yüreğimizi ağzımıza getirirken bir erkek kolunun gözüktüğü fotoğrafı paylaşmasıyla da elimizi ayağımızı titretti. Hadise'nin paylaştığı bu fotoğrafta gözüken erkek kolu ortalığı karıştırdı. Fotoğraftaki çizgili gömlekli beyefendiyi gören herkesin aklına olaylı bir şekilde boşandığı Mehmet Dinçerler geldi. Fakat Dinçerler'in çizgili gömlekli fotoğrafını incelediğimizde çizgilerin ve gömlek kumaşının aynı olmadığını görebiliyorum. En azından öyle umuyorum. Çizgili gömlekli kim? Merak konusu. Rapçiler arasında büyük bir gerginlik çıktı. Sefo ve Çakal katıldıkları bir partide lavaboya giderken karşılaştı ve bir anda tartışmaya başladı. Olaya iki tarafın da menajeri ve arkadaşları dahil olunca gerginlik daha da büyüdü. Olaya müdahale eden mekan güvenliği tarafları sakinleştirdi. Kavganın neden çıktığıysa henüz bilinmiyor. Nejat İşler alkolden vazgeçemedi ve yine hastaneye kaldırıldı. iki bin on dört yılında geçirdiği septik şok nedeniyle ölümle burun buruna gelen ve doksan beş gün yoğun bakımda kalan oyuncu alkolden dolayı epey zor zamanlar geçirmişti. Sonrasında alkol için bir tedavi gören Nejat İşler alkolden vazgeçemedi ve yine alkol sebebiyle hastaneye kaldırıldı. Pazartesi günü Nişantaşı'nda hastaneye kaldırılan Nejat İşler'in hala hastanede tedavi altında olduğu biliniyor. Kızlarına düşkünlüğüyle dikkat çeken Acun Ilıcalı, kızları Banu Ilıcalı ve Leyla Ilıcalı ile teknede şarkı söyledi. Rap şarkıyı çok sevdiği bilinen Ilıcalı, kızlarıyla rap şarkı söylerkenki hallerini sosyal medya hesabından paylaşmayı ihmal etmedi. Hem paylaşımları hem de özel hayatıyla gündemden düşmeyen Hülya Avşar, Edremit Devlet Hastanesi'nde görüntülendi. Tanınmamak için epey bir çaba sarf eden Avşar, şapkası, maskesi ve güneş gözlüğüyle objektiflere takıldı. elli dokuz yaşındaki şarkıcının göğüs cerrahi servisinde yatan bir tanıdığını ziyaret ettiği için Ayvalık'tan geldiği iddia edildi. Avşar'ın yanında bulunan kişilerse kameranın kapatılmasını istemesiyle herkesi şaşırttı. Çünkü Avşar genelde kameralarla şakalaşan bir ünlümüz. O yüzden şaşırdı herkes. Megamek'ten bugünlük bu kadar. Magazin haberlerimizi yakından takip etmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir diğer magazin videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.